Merhaba. Arkadaşlar, sizlerle yeni bir eğitim programında daha birlikteyiz. Yine bu programda da bilançonun analizi ile ilgili bir çalışma hazırladık sizlere. Bu bilanço analizi ile ilgili çalışma bir önceki mali tablo okuma konulu çalışmamızdan biraz daha farklılıklar içeriyor. Temel fark bu çalışmamızda bolca örnek çalışma var. Yani konunun bağlantısını kurabilmek için en başta bir kısım teorik bilgiler verdikten sonra programda da ondan sonrasında bol miktarda sizlerle uygulamalı çalışmalar yapıp burada anlatılan şeylerin uygulamada ne şekilde kullanılacağı ve buradan ne şekilde sonuçlar çıkartılacağı hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Konu başlıkları olarak sizlere kısaca anlatmak istiyorum. Öncelikle uygulamalarla aradaki bağlantıyı kurabilmek için bir takım hususları sizlere tekrar etmek zorunluluğumuz var. O yüzden size bir muhasebe sürecinden biraz bahsetmemiz gerekecek. Ardından muhasebenin temel kavramlarından, mali tablo düzenleme ilkelerinden ki gelir tablosu ve bilançodan bahsediyoruz. Ve muhasebenin temel dayanaklarından da biraz ticari defterler, belgeler gibi sizleri ilgilendirdiği ölçüde bahsetmek gerekecek. Ardından örtülü sermaye ve örtülü kazanç dediğimiz bilançonun sıhhatini etkileyen unsurlardan olan iki ayrı kavramdan bir miktar burada gerektiği kadar bahsedeceğiz. Bilanço ve gelir tablosunun türlerinin neler olduğundan bahsettikten sonra muhasebe sistemindeki hesaplar itibariyle gelir tablosu ve bilançoyu oluşturan hesap kalemlerinin detaylarından size biraz bahsedeceğim. Ardından birbiriyle ilişkili olan hesapların neler olduğu, bu ilişkilerin neler olabileceği, bilançonun sıhhatini etkileyen önemli faktörlerden olan bilanço hilelerinin neler olabileceği, ne tür hilelerin görülebileceği konusundan size biraz bahsettikten sonra bilançodaki yine performans artışını işaret eden bazı kalemlerden kısaca bahsedeceğiz. Ardından ana konumuz olan temel analiz konusuna giriş yapacağız. Burada öncelikle 4 adet analiz konusundan sizlere bahsedeceğiz. Ki bunlar karşılaştırmalı mali tablolar analizi, dikey analiz, trend analizi ve oran analizi olacak.
Bu analiz çeşitleriyle ilgili konuların neler olduğu ile ilgili bu metinsel ifadelerden sizlere bahsettikten sonra bir miktarda uluslararası muhasebe standartlarına göre düzenlenen mali tabloların bu oran analizleri ne şekilde uygulanması gerektiği konusundan bahsedeceğiz. Çünkü uluslararası muhasebe standartlarına göre düzenlenen mali tablolar Türkiye'de uygulanan, şu an halen uygulanmakta olan tek yön hesap planı muhasebe sistemine göre düzenlenen bilanço gelir tablosu formatlarından farklı. Temelde muhasebe ile ilgili raporlar olduğu için temelde farkları yok ama görüntü olarak ciddi bir fark içeriyor her ikisi arasında. İşte bu analiz çeşitlerinin UFRS'ye göre, yani Uluslararası Muhasebe Standartlarına göre düzenlenmiş olan raporlardaki bilanço ve gelir tablolarındaki uygulama alanının nasıl yer bulacağından size biraz bahsedeceğiz. Bunları anlattıktan sonra asıl konumuz dediğim bu derslerimizin önemli bir kısmını işgal edecek olan uygulamalar safhasına geleceğiz. Bu safhada gerçek değerler üzerinden, yani gerçek şirket rakamları üzerinden analiz yöntemlerinin her birini tek tek hesap bazında kullanmak suretiyle bir takım analiz tekniklerini birlikte uygulayacağız. Birlikte uygulamaktan kastım her bir derste sizlere konuları anlatırken bazı konularla ilgili de bazı işlemlerin, bazı hareketlerin ne anlama gelmiş olabileceği konusunda sizlere sorular yönelteceğim. Sizlerden o sorulara verilen cevaplarınızı karşıdan bekleyeceğim. Karşılıklı bir şekilde interaktif bir çalışma içerisinde bu işlemleri yaptığımızda çok daha sizler için faydalı olacağını düşünüyorum. Bu uygulama çalışmalarını tüm analiz teknikleri itibariyle dediğimiz gibi canlı örnekler üzerinden tekrarlayacağız. Çalışmalar bittiğinde sizlerin bu analiz yöntemlerine ne hakim olmanızı, ardından da kendi ilgilendiğiniz bir takım şirketlerin mali tablolarında bu yöntemleri uygulamak suretiyle doğru sonuçlara ulaştıran çözümler geliştirebilmenizi umuyoruz. Derslerimizde görüşmek üzere. Şimdilik size hoşça kalın diyorum.